Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir Minecraft videosunu çekeceğiz. İlk defa çekiyorum bu Minecraft videosunu. Şimdi arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Yorumlar yazın. Şimdi arkadaşlar, bu Minecraft'ta ne yapacağız diye düşünüyorsanız gördüğünüz gibi ağacın durumunu görüyorsunuz. Ama şimdi burada bir tane olay var. Burada gizlenmiş bir tane buton var. Yani eskiler bilir, bilen bilir eskiler. Bu butonu tapmak lazım. Gizli butonu. Ağacın arkasında falan olabilir. O gizli bloku tapın. Ses neydi lan? O gizli butonu tapınca da yani diğerki bölüme geçiyoruz. Yani ikinci bölüme. Anlayanlar ardadır. Şimdi video dışı ben buldum arda olduğunu şurada. Bak böyle gizli. Yani bir insan bunu yani zor bulur. Ona göre haydi ikinci bölüm. Bak buranı bilmiyorum. Buranı vallahi bilmiyorum. Şimdi buna basınca bu hiçbir şey yapmıyor. Şöyle bunun arkasında gizli bir tane buton var. O butonu bulunca diğer bölüme geçiyoruz. Yani kazanıyoruz. Açıkçası bu. Fakat eğer ki butonu inşallah tapabilsek olur. Buton nerede olabilir? Yani böyle bir mod arkadaşlar. Eğer bunun devamını gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. De yorumlar yazmayı unutmayın. Şurada olabilir mi? Burada da değil. Bu arada kıramıyoruz. Bakın. Kıramıyoruz. Eğer blokları kıramıyoruz yani o. Sadece abi butonu tapıp diğer level geçeceğiz. Şimdi bu buton nerede olabilir? Şimdi 2 saate de bunu tapak değil mi? 2 saate de bunu tapak. Şurada mı? Bunu da kıramıyoruz. Şurada olsa çok iyi olurdu da yok. Hayda, nerede olabilir bu? Şunun altında falan. Lan bunu açabiliyor muyuz? Şunun altında olabilir mi diye düşündüm. Bu mu lan? Oğlum bu mu? Bu mu? Eğilebiliyorsak muhtemelen olur. Şunu bir kırabilsek iyi olurdu da neyse.
Oldu. Galiba muhtemelen orada. Ya muhtemelen. Olmadı. Vallahi ben de bilmiyorum. Ya of. Ya çekil ya. Hayda. Aa, müzik başladı. 2 saattir arıyorum, yok ya. Müzik başladı, baksanıza. Müzik. Müzik. 2 saattir alıyorum, bulamıyorum. Allah'ım, derileceğim. Deriliyorum. Ya yeter. 2 saattir şunları açıp açıp. Lan. Lan. Baksanıza. Buradan müzik çıkıyor. Bizim için değerli olan abi buton. Buton da yok. Şuraya çıkabilmiyorum ya. Şurada mı var? Hayda. Şimdi belki de siz görmüşsünüzdür ama ben yerini bilmiyorum. Ya nerede olabilir bu buton? Abi 2 saattir arıyorum, yok. Arkadaşlar hiçbir şey bulamadım. Yani hiçbir şey bulamadım. Ne buton buldum ne bir şey buldum arkadaşlar. Yani eğer devamını gelmesini istiyorsanız kanala like atıp yani yorumları da yazabilirsiniz. Şimdi böyle modlar var. Gördüğünüz gibi eğer istediğinizden oynamamı istiyorsanız yorumlara yazarsanız. Bakın şöyle modlar var. Bu modların arasından pet seçtim. Bak şurada pet var arkadaşlar. Şimdi bunu yükleyeceğiz ve oynayacağız. Eğer istediğiniz modu oynamamı istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de şöyle var. Skyblock var, yani tek blok var. Orada biraz kastım. Bir tane de normal şey var. Dünya var. Eğer onu da oynamamı istiyorsanız dediğim gibi ya şey lan bu ne? Bakın bunu oynayabilmemi istiyorsanız kanala like atın. Başlıyoruz. Arkadaşlar başladık şu an. Şu an pet, yani pet dünyasına, pet moduna girdim. Burada ne yapacağız hiçbir alakam yok. Yani sıfır bilgim var bu mod hakkında. Yani pet mi? Oğlum reklam çıktı. Ne oluyor? O ne oluyor? Otur diyor. Oturayım.
Oğlum ne güzelmiş lan. Bu ne? Aa, arkadaşlar şeye bakın. O ortadaki noktaya bakın. Şey gibi. Bir hayvanın şeyi gibi. Oğlum baksana canlara. Canlara bakın. O sağ üstte canlara bakın lan. Yani bu ne? Ayarlardan müziği açın. Ha, buradan mı? Hala açmayalım. Burada oyunun adı var. Burada oyunun adı. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Buradan ne diyor? Basın düğme haritayı başlat. Ha, buradan müzik var. Müzik nasıl? Bir tıklasana. Aa, ne güzel. Lan bu kadar mıydı? Oğlum bu kadar mıydı lan? Ben de sandım ki şey olacak. Tamam arkadaşlar, başlayalım isterseniz. Butona bastım. O, ne oluyor ona? What the Oğlum bu korku modu değil mi lan? Şu tatlılığa bak. Ha, portalın sesiymiş. Evcil hayvan sevimli. Lan. Evcil hayvanım mı var? Garden bot ile dışarı konuşun. Garden bot ile. Böyle bir kişi var lan. Bura benim evim büyük ihtimal. Lan. Bahçe modu. Ha. Merhaba. Merhabalar. Merhaba. Survival yani moda hoş geldiniz. Evcil hayvanınıza nasıl bakacağınızı öğrenmek için öğreticiye hazır mısınız? Başlamak için düğmeye basın. Bastım. Ne oldu? Ha, buna. Şimdi bu ne lan? Bu harita mı? Böyle yaşama hakkında her şeyi öğreneceksiniz. İlk evcil hayvanınızı almak için yumurta. Ha, burada şey var. Şimdi dükkana gidip kendimize bir tane şey almak lazım. Dükkan nerede? Bunlardan hangisi dükkan ki abi? Galiba bu ya, kemik falan. Şimdi biz bura müzik. Aa, buluta bak. Bulut mu? Ne o? Güneş. Mağaza bot. Ana. Bu bakıcı galiba. Evet, bu bakıcı. Burada şey falan var. Yemek falan var. Oyuncak. Oyuncak oyuncak lan. Oyuncak işte lan oğlum, bir kapat şunu.
Güzelmiş. Şöyle bunlara bakalım nasıl. Çöp tepsi. Ha şey. Ben nasıl alacağım pet? Şuradan mı alacağım? Petimi verin. Kaça satılıyor? Gerçi ben nasıl alacağım lan? Para mı var benim? Hayda. Mağaza. Ölmedim. Ya bu ne bok gibi. Etkileşime girmek. Merhaba, mağazamıza hoş geldiniz. Burada evcil hayvanları için yiyecek veya oyuncak yüzünden satın. Ha. Burada şey almıyoruz. Burada petlerimiz için şey var. Şimdi pet nereden alıyor onu ver. Şu mu pet almak için? Şu kütüphane gibi bir yer. Koş. Koş bakalım ne olur. Burası neresi? Burası normal ev. Ya da bir dakika lan. Ya harita. Galiba burası lan. Aç bakalım. Merhabalar. Ben geldim. Ben geri döndüm. Ya ya nerede bu? Şey burası mı? Ben neredeyim? Şurası işte. Burası mı? Burası büyük ihtimal. Tamam, buraya gidelim. Gidelim bakalım. Şöyle hızlıca. Burada bir şey yazılmışlar. Harita var. Harita var. Geldik. Bak oğlum çok. Bu ne? Yumurta dükkanına git. Yumurta dükkanı değil. Oğlum oyun acayip kasıyor. Bu ne? Bahçe bu. Bu ne? Yolu gösteriyor. Yolu. Adı yumurta. Yumurta yeri. Yumurta. Bir ek satın alın. Yumurta. Evet. Bedava yumurtanızı alın. Bedava mı? Nerede? Bu mu? Abi bir şey mi yap? Nerede bedava şey? Tamam, şuna gidelim. Merhaba, yeni bir evcil hayvanı arıyorsunuz. O zaman benden bir yumurta al. Oldukça fazla yumurta. Ha, bakın arkadaşlar, onun olduğu yerde ücretsiz yazılıyor. Şimdi onu alacağız. Elbette hepsi oldukça fazla yumurta gelişine sahip. Hepsi aynı kalitede ve mükemmeldi. Elbette hepsi aynı evcil hayvan yapan kaynaklar. Ha, bunu şunu şöyle söylüyor. Şimdi alacağız ücretsiz. Aha! Yumurta. Bakalım ne çıktı. Bunlar ne lan? Butona bas. Butona bas. Neyse, bunları basmayalım. Şimdi bunu buraya mı koyacağım?
Ya da başka yumurta yerleştir. Yerleştirdim. Yeşil düğmeye basın. Tamam. Basalım. Bastım. Lan. Bak üçünden biri olacak. Ve oğlum bir basılı tutun ve etkinleştirin. Ambar. Lan kırılıyor. Kırılıyor. Kırıldı. Ne çıktı? Aha. Köpek. Köpek mi? <gasps> Lan şu tatlıya bak. Tamam. Otur ya yatak. Beni takip mi ediyorsun? Benimle gel. O benimle geliyor. Hıy. Gidelim. Gel. Gel gidelim. Ay. Eğer bunun devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma. Biraz da sanki biraz yani kötü mod gibi değil ama iyi. Şimdi burası şey modu şey. Tamam. Bir food alın. Food şu herhalde, evet. Lan oğlum yeter. Evet, şunu mu alacağım? Etkileşime girmek. Ücretsiz. Çok güzel. Şimdi gidip verebiliyor muyum beslemek? Hoşuna gitti. Food'u basılı evcil hayvanınızın neye ihtiyacı olduğunu bilmek için ona dikkat edin. Tamam. O hayır, mutsuz. Neden? Toy evcil hayvan mağazasından toy mu? Yine mi ücretsiz? Herhalde arkadaşlar yeni diye ücretsiz. Gelin oynayalım. Nasıl oynayalım? Oynayalım mı? Sen vurmayacağım da. Toy ve etkileşime basılı tut. Nasıl basılı tutacağım? Ege. Nasıl? Abi sen neden sinirlisin ve niye koşturuyorsun? Otur. Ayaktayım. Lan şunu şey yapsana. Bir benimle gelir misin? Şimdi gel buraya otur. Ben sana nasıl yapacağım? Bu toy değil miydi? Neydi bu? Sen bunun toy olduğundan emin misin? Beslemiyorum bunu. Basılı tut. Kullanmak, yerleştirmek için toy ve etkileşime basılı tut. Ya etkileşim yok. Bir şey yok. Abi bir şey yok ki burada.
Lan üzülüyor. Lan üzülme üzülme ya. Ya nasıl yapacağım? Hayda. Ha şöyle. Gel. Aa sevindi. Oğlum. 2 dakika içinde durdun mu lan? Sevgi ver. Edeyim. Lan bu ne? Heyecan aramızda etkileşimi. Dur ya. Aa şöyle yapınca ayağa duruyor. Bu ne yapıyor? Böyle şöyle yapıyor. Elini veriyor. Bu ne? İyi misin oğlum? Adam mobimi söktü götürüyor. Oğlum ne yapıyorsun? Enerjimi yok. Hayda X ve aşk verin. Ak. Evcil hayvanı tüyleri uzanmış. Taraması gerekiyor. Ne tarayacağım? Bununla mı? Tarayacağım. Yok. Tablet galiba. Kanka bana bir tane versene ya. Ne bu? Neyse. Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Bay bay. Eğer bunun devamının gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı. Senin sözün var mı oğlum? Hadi yap şunu. Otur. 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 El ver oğlum. Bay bay diyor. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.